Herkese merhaba arkadaşlar. Sinek Kaydı Tıraş kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Gillette Sensor üç Sensitive tıraş olacağım. Bunu teknoloji kanalımda bir arkadaş önermişti. Dedi ki bununla bir tıraş olur musun dedi. Ben de baktım böyle bir ürün varmış. Çok fazla ürün kalmadı bu arada. Bunu her videoda söylüyorum. Artık yavaş yavaş böyle klasik tıraşın farklı varyasyonları üzerinden bazı videolar çekmeye devam edeceğim diye düşünüyorum. Bununla tıraş olayım dedim. Sensitive isminden de anlaşılacağı üzere hassas ciltler için tasarlanmış bir tıraş bıçağı bu. Gövde olarak aynı, yani Sensor üç ile aynı. Ben daha önce yine incelemiştim Sensor üçü. Gövde olarak aynı ama bıçaklar muhtemelen biraz daha hassas ciltlere daha az zarar verecek şekilde tasarlanmış. Şöyle bir paket var. Bu pakette bakayım altı tane uç varmış. Öyle yazıyor şurada. Şöyle göstereyim. Biraz daha netlik yapsın. Şurada altı uç var diyor ve bir de sapımız var. altı tane uç ve sapla beraber ben bunu altmış sekiz T L'ye aldım. Hepsiburada üzerinden. Biliyorsunuz Hepsiburada bir işbirliğim var. Bu tarz ürünler konusunda eğer satın alacaksanız ve fiyatı da uygunsa bir açıklamada link bırakacağım. Oradan alışveriş yaptığınızda bana da katkıda bulunuyorsunuz. Ben de bu tarz ürünleri en azından almak için bana bir maddi kaynak olmuş oluyor. Şöyle açayım bunları. İşte çıkarttık. Şunları bir kolaylık yapsalar ya. Çok da zor değil gerçi ama bazılarında böyle kolay bir açılacak yer yapıyorlar da bunu da yapmamışlar. Böyle açmaya uğraşıyorum şimdi. Tırnaklarım da çok uzun değil. Etrafta da bunu açacak. Şurada bir tırnak makasım vardır diye ümit ve umut ediyorken evet buldum. Tırnak makasıyla. Şöyle açtık kutuyu. Kutuyu parça pinçik ettik. Yeşil bir renk teması hakim. Görüyorsunuz zaten burada gösterdim de. Ee, temanın ötesinde çıkaracak olursak ucu klasik bir, şöyle göstereyim bir kez daha. Klasik bir aslında Sensor üç modeli. Şu kısımlar böyle ele güzel oturuyor. Kaymaz bir böyle plastik gibi bir malzeme, kauçuk. Burada da zaten şöyle gördüğünüz gibi bir mekanizma bulunuyor. Bıçakları göstereyim. altı tane olması lazım. Evet. üç üç olmak üzere. Şöyle göstereyim. Ops. altı tane bıçağımız var. Bir tanesini takalım. Evet. Takamadık. Ters taktık galiba, ondan takılmıyor. Evet. Şimdi başlığını taktım. Şöyle göstereyim.
Bunlar sensitive. Şöyle bakın, şöyle şöyle de oynuyor. Sensitive olması söylediğim gibi özellikle cildiniz hassassa, mesela bir tıraş bıçağı kullandınız, yanma yaptı, kızarıklık yaptı vesaire yaptı. Anlayın ki sizin cildiniz birazcık hassas. Bu tarz sensitive ürünlere yönelmeniz gerekiyor. Bunları da pek iyi kesmiyor yalnız, onu da söyleyeyim. Ben o yüzden çok sakal uzun tutmamaya çalıştım. Cuma günü tıraş olmuştum en son, bugün pazartesi. Yani cumartesi, pazar, pazartesi üç günlük sakalım var. Çok uzun olduğu zaman bunlar iyi kesmiyor. Öyle bazı yorumlar gelmişti ki haklı arkadaşlar. O yüzden böyle biraz daha sakal bıraktım. Ne var köpük olarak ve fırça olarak ne kullanıyorum? Arko'nun benim gariban artık eski diyeceğim ama hala var. Ee, sabunum var. Bir de beş liralık ucuz şu fırçam var. Bununla beraber köpüğümü hazırlayacağım. Yüzümü yıkadıktan sonra karşınızda olacağım. Evet, yüzümü ıslattım güzelce ve köpüğümle. Oo, köpük de çok şekil oldu be. Ve tıraşa başlıyorum. Şimdi bence kartuşlu da olsanız hani yapabiliyorsunuz, klasik yapın ama hadi klasiğe vaktim yok filan diyorsanız bile şu köpük olayını şöyle yapın ya. Hazır köpük kullanmayın valla. iki dakika falan sürmüyor yapması yani, çok da zor bir iş değil yani bu. Hadi tıraş için vaktiniz olmadı diyelim. Ama köpüğü ihmal etmeyin. Gördüğünüz gibi pek hoş oldu. Şimdi üç günlük sakalla Gillette Sensor üç Sensitive tıraş olacağım. Daha önce ben bu sensitive'lerin farklı farklı sürümlerini kullandım ama hiç memnun kalmamıştım. Neden? Çünkü bir kere benim cildim hassas değil. Hassas olması lazım. İkincisi biraz fazla böyle hani e, yoğun sakallı, mesela bir haftalık sakallı olmuyor onlar. Çünkü onların biraz kesim gücü çok yüksek değil. Cilde daha az zarar versin diye böyle bir e, düzenleme yapılmış. Ve tabii öyle olunca da normal ciltli olan birisi için, normal sakallı birisine de pek uymuyor arkadaşlar. Şimdi yüzümü güzelce ıslattım, köpüğümü sürdüm. Hadi bismillah deyip başlıyoruz. Hmm, fena değil. Ama çok da keskin değil mesela. Evet. Hani. Ama yine de alıyor mu? Alıyor. Gayet de güzel oldu yani bu arada. Kıtır kıtır sesler geliyor <laughs> cildimden.
Evet, arkadaşların yorumları doğruymuş. Gerçekten de böyle çok uzun sakallar olmayacaksınız bu tip böyle sensitif ürünlerle. İki gün maksimum, benim gibi üç gün olacaksınız. Evet. Sakal da az olunca mesela ilk perde hemen bitti. Yüzümü yıkayacağım. İkinci perdeyle karşınızda olacağım. Evet. ikinci perdeyle başlıyorum. Sakal tabi az olunca daha kolay oldu. Çok hafif bir yanma oldu bu arada. Onu da söyleyeyim, itiraf edeyim. Ama hani öyle bir rahatsız edici bir yanma değil. Evet, şuralarda sürdük mü? Tamam. Şimdi başlayalım bakalım. İkinci perdeye de. Tabi burada şimdi ben ne yapacağım? Tersten alacağım biraz, biliyorsunuz. Tabi siz hassas cilt için <laughs> almayın tabii ki. Yani kendi cildinizi kendiniz biliyorsunuz. Bunu hep söylüyorum. Ben tersten alıyorum. Bir sorun olmadı bugüne kadar. Ama sizde olur. Mesela böyle bir şey yapmayın tabii ki eğer cildiniz hassassa. Evet, gördüğünüz gibi.
Vallahi güzel bu tıraş oldu yani. Şöyle bir dokunayım. Gayet güzel oldu. İkinci perde de bitti. Yüzümü yıkayacağım ve bu tıraş makinesiyle ilgili fikirlerimi sizlere aktaracağım. Evet arkadaşlar, Gillette Sensor üç Sensitive ile tıraş oldum. Güzel bir tıraş makinesi olmuş bu arada. üç günlük sakalı gayet güzel bir şekilde aldı. Şöyle göstermiş olayım. Tabii ki bu ürün hassas ciltler için tasarlanmış bir ürün. Benim cildim hassas değil ama ben hani bilgilendirmek amacıyla böyle bir şey çektim sizin için. Cildiniz hassassa alınabilecek bir ürün. altmış sekiz liraya aldım ben söylediğim gibi altı tanesini. Kaba bir hesapla on iki liraya falan geliyor tanesi. Çok ucuz değil, çok pahalı da değil ama cildiniz hassassa yapacak bir şey yok. Kaç kere gider? Onu çok soruyorsunuz. Bu soruya net bir yanıt vermek çok zor. Kişiye göre değişir. O bakımdan hani benim sakalım için ben kaba bir tahminle söyleyeyim. beş altı kez gider gibi geliyor. Eğer sakalınız benim gibiyse, çok sert değil benim sakalım, çok aşırı gür de değil ama var. Sonuçta bir sakalımız var. Hatta bir arkadaş demiş ki senin sakalın yok, sen niye tıraş videosu çekiyorsun falan gibi böyle komik espriler de yapıyorlar bu platformlarda biliyorsunuz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Her zamanki bilgilendirmelerimi yapayım. Bana maddi olarak destek olmak isterseniz açıklama kısmında link var. Bu ürün de var o linkte. Diğer farklı tıraş ürünleri de var. Oradan alışveriş yaptığınızda bana da katkıda bulunuyorsunuz. Videonun içinde söyledim ama bir kez daha söyleyeyim. Bugüne kadar katkıda bulunanlar oldu ama hani şöyle söyleyeyim, ben yüz liralık harcama yaptıysam bugüne kadar işte elli lirasını belki o katkılardan gelmiştir. Çoğu zaman da karşılamadı. Ben kendi cebimden karşılıyorum buradaki bütün hemen hemen şey, tıraş makineleri maliyetini vesairesini. Bunu da altına özellikle çizeyim. Bu alışveriş konusu dışında bana nasıl destek olabilirsiniz? Tabii ki manevi destekler de var. Nedir onlar? Kanala abone olmak. Çünkü videoları izleyip de kanala abone olmayanlar da var. Görüyorum bunları. Lütfen kanala abone olursanız sevinirim. Rakam arttıkça ben de o rakamlarla gidip işte markadan bir şey istediğim zaman ya senin de üç yüz elli abonen var demesin bana arkadaşlar. Destek olun yani. Seviyoruz, meviyoruz diyorsunuz. O zaman o desteği bir gösterin lütfen. Artı videolarımı paylaşabilirsiniz, beğenebilirsiniz, yorum yazabilirsiniz. Yapanlara lafım yok bu arada. Yapanlara hepsine çok teşekkür ediyorum. Yapmayanlar için söylüyorum bunları. Bu şekilde bana destek olursanız sevinirim. Para istemiyorum, pul istemiyorum. İşte abone olun, paylaşın falan filan diyorum ya. Bu yani, başka bir şey yok. Aynı zamanda beni sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz. Orada da özellikle teknolojiyle ilgili çok güzel videolar paylaşıyorum. TikTok'ta varım, Instagram'da varım, Facebook'ta varım, Twitter'da varım. Hepsinin linkleri de açıklamada var. Oraya tıkladığınız zaman da direkt işte takipçi olursunuz, abone olursunuz, üye olursunuz. Artık hangi platformda ne olmak istiyorsanız olursanız da çok sevinirim. Haftaya farklı bir tıraş videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.